Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde hangi kadroyla oynamalı? Bunun videosunu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım istersen Ömer abi yavaştan.
İlk hangimiz kursun kadroyu?
İlk sen kurabilirsin.
Tabii ki de kalede Uğurcan Çakır demek istiyorum ben.
Tamamdır.
E, çünkü yani
Uğur, arkadaşlar bilmeyen varsa Uğurcan Çakır da Galatasaray'a transfer olacak.
evet.
Ederson'u Fenerbahçe aldığı için.
Ben üç beş iki formasyonunda oynamasını bekliyorum Galatasaray'ın.
Tamam.
Onun için üç stoper koy koyacağım.
Evet.
Ee, Wilfred Singo,
İyi bir seçim oldu şu anda. Çok iyi.
Davinson Sanchez olabilir. Ee, Davinson Sanchez. Ee, Abdülkerim Bardakçı. For defans hattı.
Şu ana kadar zaten e, defanslarda yani stoperde en iyi üçlü budur zaten.
Evet. Arda Ünyay, Metehan gibi şeyler daha çok böyle rotasyonda durur ama hani yedek olarak yedekten oyuna girecek oyuncular.
Oyuncular, oyuncular. Bence de.
Ve Arda Ünyay'ın bu yaşında performansını çok güzel, iyi bir şekilde arttırması gerçekten iyi.
Yani büyüyünce Messi gibi olabilir yani.
Messi,
Şaka yapıyorum lan.
Ramos, hani Bülent Korkmaz havası veren bir futbolcu.
Evet.
Evet.
Kendisi bu sezona çok iyi başladı.
Evet.
Yani iki bin yirmi, yani diye önceki sezonda da çok iyi bir performansı vardı kendisinin.
Evet. Ee, ben şunu demek istiyorum. Orta sahada beşli. Forvet ikilisi Mauro Icardi ve şey olacak. Victor Osimhen.
Zaten en iyi seçimler bunlar.
Evet. Victor Osimhen ve Mauro Icardi. Orta saha çok karışık bir durum.
Evet, orta sahada İlkay Gündoğan falan filan var.
Evet, İlkay Gündoğan'ın da transferi. Okan Hoca,
Hakan Çalhanoğlu da geldi. Gelecek.
Hakan Çalhanoğlu'nun Hakan Çalhanoğlu'nun gelme durumu varmış.
Şu anda İstanbul'da değil. Varmış. İlkay Gündoğan zaten şu anda İstanbul'da.
Inter'le şu an görüşülüyormuş. Bize gelen bilgiler şu anda böyle.
Evet arkadaşlar.
Sağ kanata ben Leroy Sané'yi koymak istiyorum. Sol kanat, sol kanat Leroy Sané, sağ kanat Yunus Akgün olacak benim dizilişimde.
Güzel bir seçim.
Yok. Sol kanat Yunus Akgün, evet.
Bence çok iyi bir kadro oldu şu ana kadar.
Ee, Barış Alper Yılmaz. Niye koymadım Barış Alper Yılmaz'ı?
Çünkü ayrıl çok ayrılmak istiyormuş. Ayrılma şeyindeymiş. Zaten maçı da çıkmıyor iki haftadan beri.
Evet. Ama bu sezona Barış Alper yine gitmeden maçlarda iyi başladı aslında. Çok iyi başladı.
Ama
Kara, Fatih Karagümrük maçında.
da evet ama yani teklif geliyor.
Çok iyi başlamıştı.
on gün var. on günde onuncu gün on gün var. Ben senin yerine transfer yapamam. Bu çok zor. Onun yerine Yunus Akgün oynayacak. Ya da daha değişik bir formasyonda ilerleyebilir Okan Buruk.
Bence de. Evet. Evet arkadaşlar, tekrar başladık.
Şu ana kadar kadrom kalede Uğurcan Çakır. Benim Günay Güvenç yerine tercihim.
Günay Güvenç ikinci kalede, ikinci kalede de çok iyi bir performans gösteriyor.
Evet. Gerçekten bu sezon çok güzel bir performans gösteriyor. Ama daha iyi bir yerli kaleci şeyine tercih vermişler.
Ka-
Karar vermişler. Daha iyisi niye olmasın? He, Ederson Donnarumma yirmi altı milyon euroya Manchester City'ye transfer oldu.
Aslında bu sezondaki Galatasaray fo- kaleci forması o kadar da güzel değil yani. Şu, şu koltuk altları pembe ya.
Evet.
O kadar iyi değil yani.
Evet. Ee, sağ kanata Leroy Sané, forvet forvette Mauro Icardi ve Victor Osimhen.
İki seçeneğin kaldı.
Orta sahada, orta sahada ben bir yeri boş bırakacağım. Sürpriz isim.
Tamamdır.
Ben oraya Hakan Çalhanoğlu'nun geleceğini düşünüyorum. Gelirse güzel bir transfer olur. Lemina, Sara, Torreira. Üçünden biri oynayacak Mirza. Hangisi?
Ama sen karar verebilirsin.
Ben Lucas Torreira. Lucas Torreira orada defansa dönüp de hani defans konusunda iyi, çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın gerçekten çok güzel bir hücum hattı var. Ben şimdi
Hatta Sané daha Bayern Münih'te oynadığında Sané vuracakken çok iyi kurtarmıştı orada.
şimdi ben kadromu baştan sona söylüyorum.
Söyle.
Uğurcan Çakır. Defansta üçlü Abdülkerim, Davinson Singo. Sağ kanat Leroy Sané. Lucas Torreira Leroy Sané'nin hemen yanında. O ortayı ortaya Hakan Çalhanoğlu'nun geleceğini düşünüyorum. Oraya boş bıraktım. Yanına İlkay Gündoğan. Evet, İlkay Gündoğan da dörtte bugün on altı on altı çift sıfırda İstanbul'a indi.
Evet arkadaşlar indi.
Yunus Akgün var. Forvet ikilisi Victor Osimhen ve Mauro Icardi. İstersen seni kadronu oluşturalım.
Olur, hemen geçelim.
Hemen.
Ee, dur. İster dizili, dizilişini seç.
Ben dizişimi ne yapsam? Ben de aynısını yapmak istiyorum. Seninki şuradan mı?
Hayır bu. Tamam.
Tamamdır.
Ee, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde, yani Galatasaray'ın günümüzdeki kadrosu bu. Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipler ee, Şampiyonlar Ligi'nde bu dizilişle mi oynamalı? Böyle mi oynamalı yoksa ama Hakan Çalhanoğlu gelmezse orta sahada kim oynayacak ya da farklı bir diziliş mi? Dörtlü defans mı oynayacaksın yoksa? Hani Singo sağ bek oynayabiliyor.
Böyle kalsın ama oyuncuları değiştirelim yine de.
Ee, tamam şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi kadroya başlıyoruz.
Mirza'nın kadrosundayız. Kaleye.
Kaleye Uğurcan Çakır'ı koymak istiyorum ben.
Evet.
Kendisi çok iyi bir transfer. Şimdi geldik defansa. İlk bir Singo'yu koyalım biz.
Evet.
Singo'yla ben şu anda burada bir Sanchez ikilisi yapmak istiyorum.
Evet. Sağ bek.
Sağ bek işte Eren Elmalı diyelim.
Sol bek işte. Sağ bek.
Sağ bekte kim vardı onu çok hatırlamıyorum. Oraya bildiğim gibi Şalay'ı koymak istiyorum ben.
Hmm, böyle bir diziliş yaptı.
Şimdi
Orta saha.
kanat, bir tane kanat, işte sol kanata geçtim. Ben Leroy Sané'yi koymak istiyorum.
Ha.
Orta saha. Şimdi ilk bir Torreira'yı koyalım.
Tamam.
Sonra yanına da İlkay Gündoğan'ı koyacağız. İlkay Gündoğan nerede?
Tamam.
İlkay Gündoğan nerede ki?
Ver. İlkay Gündoğan.
Aha, İlkay Gündoğan'a koymuş olduk. Şimdi buraya yavaştan Yunus Akgün'ü koyalım.
Biz şu an tek forvetli bir diziliş yapıyoruz. Ya Icardi oynayacak ya da Victor Osimhen.
Şimdi fo-
Ama Icardi on numara pozisyonunda oynatmaya başladı hoca.
yani aslında ben Osimhen'i forvette oynatmak istiyorum.
Osimhen'i evet.
Arkasında da Icardi olmalı diyorum.
Evet.
Orada bak Mauro Icardi.
Mauro Icardi
Forvet'te Victor Osimhen.
ve sonra da Victor Osimhen.
Oo, bu gerçekten Victor Osimhen. Ve Hakan Çalhanoğlu'nun gelme durumunda bu dört dört bir dizilişinden hangi oyuncuyu çıkartırsın?
Hangi oyuncuyu çıkartırım? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu geldiğinde ben yerine Torreira'yı koyacağım. Yani Torreira'nın yerine koyacağım.
Oo. Torreira'nın yerine Hakan Çalhanoğlu.
To- Torreira ile İlkay Gün işte Hakan Çalhanoğlu ile İlkay Gündoğan ikilisi oynayacak orta sahada. Şimdi biz bir, bir dakika kapatıp geliyoruz.
Arkadaşlar geri döndük. Şimdi bu hafta ki bu haftaki Galatasaray maçına bakacağız. Son dört hafta. Ee, dört hafta
Son dört haftada Galatasaray çok iyi bir performans geçirdi. Şu anda birinci sırada on iki sıra. on ikinci puan.
on iki puan. on iki puanda.
Evet.
Milli araya güzel girdi.
Yavaştan başlayalım şu anda.
Evet, milli araya da motive girdi on iki puanla.
Evet. Şimdi yavaştan başlayalım şimdi.
Evet. Bu zaten Çaykur Rizespor maçı Galatasaray için tarihi bir ana tanıklık olduk bu maçta. Galatasaray'ın dört, dört bininci golü.
Evet arkadaşlar.
Davinson Sanchez kafa golü, köşe vuruşundan gelen topta kafa golüyle dört bininci golünü kaydetti Galatasaray'ın gelmiş geçmiş.
Evet arkadaşlar.
İlk gol Metin Oktay'dandı. Ee, ve sonradan da maçta tansiyonlar yüksekti. Evet. otuz altıncı dakikada Çaykur Rizespor sarı kart gördü. Son haftalarda bence Galatasaray büyük bir oyun oynamıyor. Kötü oyun oynuyor. üçün aşağısında atmıyor.
Bence de.
Galatasaray milli araya ısınmış, güzel, iyi bir şekilde girerse rakipler Galatasaray'ı tutamaz. üç atan bir üç daha atar iyi oynarsa. Sence?
Aslında milli takımda Galatasaraylılar biz İs- İspanya'ya yenilsek bir şey olmaz.
Evet.
Çünkü diğer takımları yeneceğimizi düşünüyorum milli takımda.
Hem milli takım maçlarında İspanya mağlubi iki maç yapacağız.
Evet, İspanya'yla.
O maçlarda mağlubiyet olur ama diğer maçlarda Galatasaraylı oyuncular aynı yine galibiyet oynar. Galibiyeti alırlar.
Öyle düşünüyorum ben de.
Maçta oynarlar.
Öyle düşünüyorum. Kesinlikle öyle.
Evet, sonradan ilk yarı bitiyor. otuz altıncı dakikada Çaykur Rizespor sarı kart görmüştü. elli üçüncü dakikada Ali Kulov sarı kart gördü.
Ali Kulov.
Evet, sarı kart gördü. Ama üst üste iki sarı kart. Birazcık yani sert oynadı Çaykur Rizespor.
Çok sert oynamış.
Çaykur Rizespor sert oynadı bu hafta.
Evet, bu hafta maçta az da yine Icardi sakatlanacaktı.
Ee, şöyle bir şey var. Sonra da şöyle oluyor. Ee, Mirza.
Efendim.
Şöyle var. Nasıl anlatayım bunu sana? İki golü offside'dan, iki tane muhteşem golü offside'dan iptal oluyor Çaykur Rizespor'un.
O maçı izlediğimizde zaten ilk, ilk Çaykur Rize Rizespor'un yani o kadar çok iyi golü vardı ki yani.
Evet, iki gol de gerçekten böyle jeneriklik çok güzel bir gol.
Evet ama, ama ikinci golde Güney'in büyük bir hatası vardı.
Evet, çok önde.
Torreira'nın da.
Çok önde. Hayır, ilk golde zaten üç bir bitti maç. Galatasaray uzun zamandan sonra gol yedi.
Evet arkadaşlar.
Burada Lucas Torreira'nın hatası var. Sence nasıl?
Ama aslında Günay da uzak başlaması lazımdı Güney'in de.
Evet.
Ama Torreira'nın da büyük bir hatası var kendisinin.
Evet, orada top kaybı yaptı.
Yani e, ne desem şimdi? Bir dakika.
Torreira'nın büyük bir hatası var. Sence, yani bence şöyle. Torreira'yı Hakan Çalhanoğlu'nun geldiği durumda o hatadan dolayı mı yedek bıraktı? Hani o hatayı yaptığından dolayı mı yedek kaldı? He, nerede kalmıştık? Sen o yüzden dolayı mı Torreira'yı yedek bıraktın Hakan Çalhanoğlu'nun geldiği durumda bu hatadan dolayı mı acaba?
Aslında öyle değil ama öyle de olabilir. Yani ama Hakan Çalhanoğlu'nun da e, yani diğer iki bin yirmi dörtte de çok iyi bir performansı vardı kendisinin.
Evet.
Çok iyiydi. Hatta o mükemmel golü Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi'nde kameraya gelen şut e, o biraz komik olmuştu ama yine de Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi bir performans geçirdiğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bu kadar.
Yani biraz da diyorsun ki hani milli takımın hem kaptanı hem de en iyi oyuncusunu almışız.
Evet.
Yedek bırakmak ayıp olur.
Evet, yedek bırakmak çok ayıp olur ya kendisine.
E, altmış beşinci dakikada Victor Osimhen e, ağları sarstı.
O kafa golü. Evet, şimdi nerede kalmıştık?
Ee, Victor Osimhen.
Ha, çok iyi bir kafası vardı kendisinin.
Evet, güzel.
Yani <laughs> kafası diyorum yanlışlıkla. Çok iyi bir golü vardı yani.
Evet, gerçekten orada aklını konuşturdu. Oyuncunun arkasına geçti. Kafayı vurdu, attı. Ama, evet.
Yani sekerek.
Ama bence Victor Osimhen'e ayıp ettiler. Çünkü Victor Osimhen sakatlanıyor. Icardi oyuna giriyor. Herkes Icardi o ama o orada sakatlı, sakatlanıyor. Tüm taraftarlar yani o kadar istediler istediler aldılar. Yine Mauro Icardi'ye kayma var. Bu hani Mauro Icardi'yi çok sevdiklerini gösteriyor bence. Sence?
Bence de.
Bence de.
Yani Galatasaray'ın parasını boşa harcattılar. Ama yine de göreceğiz diğer maçlarda Osimhen'i.
Osimhen'in bir şeyini görmeye gerek yok. Adam zaten o oynuyor. Orada Abdülkerim Bardakçı
Adam Şampiyonlar Ligi'nde zaten en fazla yirmi altı golü olur gibi.
yirmi altı.
<laughs> Çok abarttım ama yani böyle altı gol olur ya.
altı tane
altı tane rahat olur diyorum ben.
Ve sonradan Çaykur Rizespor'un golü geliyor Torreira'nın hatasında.
Evet.
Evet. E, sonradan zaten maç durgun.
Onda offside olmamış değil mi?
Onda offside olmadı.
Evet. Öyle hatırlıyorum ben de.
Zaten seksen sekizinci dakikada Hojer faulden dolayı sarı kart.
Hmm.
Singo Victor Osimhen yerine doksanda girdi. Şalay doksan artı birde faul yaptı.
Hmm.
Gerekçesiyle sarı kart gördü. Ve Ronald Şalay aklını kullanarak rakipten topu kaptı. Ve Mauro Icardi'ye attı. Mauro Icardi boş kaleye topu yuvarladı ve o gol oldu. Ve o pozisyonun üstüne Çaykur Rizespor sarı kart yedi. O sonradan da o gole o golde faul olduğunu itiraz ederek Erdem Can Polat itirazdan dolayı sarı kart gördü ve maç böyle bitti.
Evet.
Ve maçın oyuncusu pas isabeti yüzde seksen sekiz, bir gol, yedi nokta beş ortalamayla maçın oyuncusu Victor Osimhen.
Victor Osimhen.
Hepiniz, hepinize görüşürüz demek istiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin şimdi. <laughs> Arkadaşlar karşınızda Mia. Şimdi onunla birlikte kapanışı yapacağız. Kapanışı yapacağız.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.